Arkadaşlar şimdi kısmi türev kavramını konuşacağız. Önce türev bir hatırlayalım. Türev deyince biz ne anlıyorduk? Tek değişkenli fonksiyonlarda türevi nasıl e, yapıyorduk? Türev dediğimiz aslında bir fonksiyonun bir noktadaki anlık değişiminin ölçülmesiydi. İşte bir A noktası alalım, bir B noktası alalım. A noktasındaki anlık değişimin ölçüsüydü. Ve hatta bize bu noktadaki teğet doğrusunun eğimini veriyordu. Yani teğetin eğimi, bu fonksiyonumuz f ise f türev a'ydı. Ve nasıl yazıyorduk biz bunu hatırlarsanız? Limit h sıfıra giderken h sıfıra giderken f a artı h eksi f a bölü h idi. Buna biz f'in a noktasındaki türevi demiştik. Tamam mı? Böyleydi. F'in a noktasındaki türeviydi. Bakın şöyle e, düşündüğünüz zaman yani fonksiyondaki değişimi ölçüyor bu. O, o nokta civarında ne kadar bir değişim olduğunu anlık olarak ölçüyor. Şimdi kısmi türeve geçtiğimiz zaman bu sefer bizim e, yüzeyimiz iki boyutlu bir yüzey ve e, teğetimiz de teğetimiz de bu şekilde bir doğru değil, bir düzlem olacak. Yani şu şekil üzerinde konuşalım mesela. Bakın böyle bir e, fonksiyon grafiği olarak düşünelim. Biraz büyütmek istiyorum. Hı. Şimdi bu bizim e, fonksiyonumuzun grafiği olduğunu kabul edelim. Bakın bu gri olan kısım. Bu bir x sıfır y sıfır noktası seçtik. X sıfır y sıfır noktasından ne geçecek? Bir eğri geçecek. Tamam mı? X sıfır y sıfır noktasından bir eğri geçecek. Yani şimdi fonksiyonumuz fonksiyonumuz z eşittir fx y ise eğer ben x sıfır y sıfır noktasını e, sabitlersem, mesela x'i sabit, y'yi sabitleyeyim, tek değişkene düşürmüş olurum. Yani fx y sıfır. Bu da şu buradaki açık mavi renkle, turkuaz renkle gösterilen eğri olur. Bu eğriye teğet olan doğruyu düşündüğünüz zaman işte bu teğet doğrusunun e, eğimi bize o noktadaki e, türevi verecektir. Bakın böyle baktığımız zaman buradan da e, şeyi anlayabiliyoruz. Yani tek değişkenli fonksiyona böyle dönüştürerek yorumlayabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi tabii tek değişkenli fonksiyonda sadece bir değişken olduğu için biz e, o değişkene göre değişim incelememiz yetiyor. Ama bizim fonksiyonumuz iki değişkenli. Yani Yani ben hem x için şurayı, şurayı x noktası, hem bu nokta için bir e, değişim ölçüsüne hem de şu nokta için bir değişim ölçüsüne bakacağım. Tamam mı? Dolayısıyla ben türevi iki şekilde hesaplayacağım. Zaten kısmi türev denilmesinin nedeni de o arkadaşlar. Ve şöyle tanımlanıyor. O zaman tanıma geçecek olursak e, z eşittir fx virgül y noktası ve bir de p noktası, yani x sıfır y sıfır e, grafiğin üzerinde bir z sıfır noktası alalım. Biz bu p x sıfır y sıfır noktasındaki türeve bakacağız. Bakın şöyle ifade ediyoruz. Limit h sıfıra giderken f x sıfır artı h virgül y sıfır eksi f x sıfır y sıfır bölü h. Tamam mı? Buna, buna f'in x'e göre türevi diyoruz. Ve şöyle gösteriyoruz. Bakın şöyle yeni bir sembolle gösteriyoruz. Buna kıvrık d diyoruz. F'in x'e göre türevi. Tabi şöyle, şöyle biraz yer açayım kendime. F'in x'e göre türevi ama neredeki türevi? x sıfır y sıfırdaki türevi. Bakın yeni bir kavram. Kıvrık d. Ve biz bunu del diye okuyoruz. Tamam mı? Yani ne oldu? Del f bölü del x x sıfır y sıfır noktasında işte x sıfır artı h virgül y sıfırın görüntüsü, y sıfırdaki görüntü eksi x sıfır y sıfırdaki görüntü. Bakın değişimi sadece x üzerinde yaptım. Tamam mı? Bu x'e göre türev oluyor. Bunun adı f'nin x'e göre tabi x sıfır y sıfır noktasındaki neyi? Türevi. X'e göre türevi. O zaman y'ye göre türevi ne olacak? Y'ye göre türev x sıfır y sıfır noktasında. O da şöyle olacak. Limit bu sefer h demeyelim, k olsun. K sıfıra giderken x sıfır sabit kalacak. Y sıfırı k kadar değiştireceğim. Bölü k arkadaşlar. Tamam. Bu kez de değişime dikkat edersek nerede var? Y sıfırda değişim var. O zaman bu da f'in f'nin y'ye göre türevi olacak arkadaşlar. Y'ye göre türevi olacak. O zaman biz buradan şunu anlıyoruz. X'e göre türev alırken y sabit oluyor. Y'ye göre türev alırken de x sabit oluyor arkadaşlar. Mesela bir tane örnek yapalım. Z eşittir x kare artı y eksi bir olsun. Ee, noktamızda, noktamızda ne olsun? bir virgül bir noktası olsun. O zaman biz işte f'in x'e göre türevinin bir virgül bir noktasındaki değeriyle f'in y'ye göre türevinin bir virgül bir noktasındaki değerlerine bir bakalım. Şimdi ne diyeceğim o zaman? F'in x noktasında bir virgül bir noktasındaki türevi limit h bire giderken f x artı bir virgül bir eksi f bir virgül bir bölü h. Bu da ne yapar? Ee, x artı h olacak şurası. X artı h virgül bir artı h virgül karıştırdım. bir artı h virgül bir. Heh. Bu da ne yapacak arkadaşlar? Limit h bire giderken. Şimdi diyor ki x yerine bir artı h yazın. Yazalım. bir artı h'ın karesi artı y yerine de bir yazın. Yazdım. bir eksi bir. Bu birinci değer oluyor. Eksi f bir bir ne oluyor? O da bir artı bir eksi bir bölü h. Şimdi şurası bir kalıyor. Burada da yine birler gidiyor. Bakın şöyle olacak. Limit h sıfıra giderken h, bunu niye bire götürmüşüz? Pardon, h sıfıra gidecek. H sıfıra giderken bir artı iki h artı h kare eksi bir bölü h oldu. Bunlar da sadeleşti. Hatta h'ları da sadeleştirdim. O zaman limit h sıfıra giderken iki artı h oldu. H yerine de sıfır yazarsam ne çıkar? iki yazar, çıkar. Demek ki f'in e, x'e göre bir virgül bir noktasındaki türevi buymuş arkadaşlar. Y'ye göre bir virgül bir noktasındaki türevinde siz benzer bir şekilde hesaplayın. bir virgül bir cevabın bir çıktığını göreceksiniz. Peki biz her defasında böyle türev tanımı kullanarak mı yapacağız? Tabii ki hayır. Diğer tek değişkenli fonksiyon türevinde de böyle yapmıştık. E, tanımı anlamak adına bazı örnekler çözdük. Türev alma kuralları aynen geçerli burada. Türev alma kuralları aynen geçerli. O zaman ben artık özetle şunu söyleyebilirim. Df bölü dx dediğim, e, bunu şöyle de yazabilirim bakın. F'in x'e göre türevi. Burada y sabit oluyor. Tamam mı? Df bölü dy dersem f'in y'ye göre türevi. Burada da x sabit oluyor. Buna göre türev alıyoruz. Mesela diyelim ki f x virgül y x kare sin y artı y kare. Mesela bunun x'e ve y'ye göre türevlerini alalım. X'e göre türevi ne olacak? Bakın y sabit düşünüyorum. Sadece x'e göre türev alacağım. X karenin türevi iki x çarpı y sabit olduğu için sinüs y aynen kalır. Y sabit olduğu için y karenin türevi de sıfırdır. Sonra y'ye göre türev alıyorum. Bu kez x sabit olacak. O zaman x kare sabit. Sabit sayı yani katsayı gibi düşüneceğim. Değişmeyecek. Sinüs y'nin türevi de kosinüs y. Y kareninki de iki y olacak arkadaşlar. Demek ki f'in x'e göre türevini ve y'ye göre türevini bu şekilde alıyormuşuz. Bu size tanıdık gelmiş olması gerekiyor. Biz bunu nerede yapmıştık? Kapalı fonksiyon türevini hesaplarken yapmıştık. Oradaki mantığın e, benzeri arkadaşlar.
Kitabımızdan örnek alacak olursak aşağıda kuralları verilen fonksiyonların karşılarında yazılı kısmi türevlerini tanımından yararlanarak hesaplayınız demiş. E, tanımdan yararlanmamızı istiyor. Bir tanesini yapayım. Çünkü hem biraz uzun sürüyor hem de birbirine çok benziyor. Siz yaparsınız. Mesela burada B yapalım. B sanki biraz size zor görünebilir. Türev tanımını kullanarak yapacağım. Şimdi f x bir virgül sıfır eşittir. Ne diyeceğim? Limit h sıfıra giderken h sıfıra giderken f bir artı h virgül sıfır eksi f bir virgül sıfır bölü h olacak. Bölü h. Bu da ne yapar? Limit h sıfıra giderken şimdi f bir artı h e, x yerine bir artı h yazacağım. Şuradan devam edeyim. Biraz uzun gibi görünüyor. Kafanızı karıştırmayayım, oraya sıkıştırmayayım. Şimdi fonksiyonda fonksiyonumuz şu arkadaşlar. Fonksiyonumuz bu. X yerine e, bir artı h yazacağım. Yazıyorum. dört çarpı bir artı h'ın karesi artı y yerine de sıfır yazacağım. Ve sıfır yazınca zaten orası e, gider. Eksi bir de bir virgül sıfır yazacağım. bir virgül sıfır yazınca da kök dört olur. Bölü h. Tamam. Bu da ne yaptı arkadaşlar? Kök dışına çıkartabiliyorum. iki çarpı e, bir artı h'ı da açayım. bir artı iki h artı h kare eksi burada da bir kalacak. Bölü h. Zaten bunlar sadeleşiyor. Ee, buradan da arkadaşlar h'lar sadeleşiyor. H yerine sıfır yazınca sonuç dört olarak bulunuyor. Demek ki bir virgül sıfır noktasında fx'in değeri dörtmüş. Tamam. Diğerleri de benzer yolla yapılır arkadaşlar. Çok zor olmadığı için size bırakıyorum. Diğer bir soru, aşağıdaki ifadelerin birinci mertebeden kısmi türevlerini hesaplayınız. Yani neyi hesaplayacağız? Df bölü dx ile df bölü dy'yi hesaplayacağız. Dy'yi hesaplayacağız. Mesela birinci soru A şıkkını yapalım hemen. Del f bölü del x eşittir. Önce x'e göre türev alıyorum. üç x kare, x küpün türevi. Şöyle bu soruyu çözüyoruz. üç x kare artı altı x y değil mi? Çünkü x karenin türevi iki x olacak. Bir de üç var. Önünde altı x oldu. Y'ye dokunmuyorum. Y'lere dokunmayacağım. Sadece x'lerin türevini alacağım. iki y kare artı dört. Sadece y varsa onun da türevi sıfır olacak. Sabit çünkü. Df bölü dy'ye bakarsak bu da y'ye göre türev alıyorum. X küpün türevi sıfır. Y'nin türevi bir, üç x kare kaldı. Artı dört x y eksi bir oldu. Bakın x'e ve y'ye göre türevleri bu şekilde hesaplıyoruz. Mesela e, B kolay. B'yi yaparsınız. C'ye bakalım. C biraz karışık gibi görünüyor. Sadece x'e göre türevini alayım.
Ne yapacağım? Önce ln'in türevi neydi? U üssü bölü u. Yani içinin türevi. İçi de bölüm. O zaman bölümün türevini alacağım. Ama x'e göre. Payın türevi y çarpı payda. Eksi paydanın türevi e, y, x'e göre alıyorum. iki x çarpı pay bölü paydanın karesi. Yani x kare artı y karenin karesi bölü kendisi. Tamam. Yani şunu yaptık. Şu içeriye u dediğimizi düşünün. Tamam mı? Şurası u'nun türevi. Burada u. E, logaritma öyleydi hatırlarsanız. Tamam. Gibi. E, diğer örnekler de benziyor. Burada tabii ben uzatmıyorum. Düzeltme yapılacak. Sadeleştirmeler falan yapınca düzgün bir şey çıkar. Mesela D'ye bakalım. Arc sinüs işte kök içinde x y. Ne diyeceğim o zaman? Df bölü dx eşittir. Arc sinüsün türevi neydi? Ee, u üssü bölü bir artı bir eksi u karenin karekökü. O zaman önce içinin türevini alacağım. İçinde ne var? Bakayım şöyle görünür mü? Görünürlüğü düşük mü? Bilmiyorum. Şöyle yapayım. Rahat görelim. Şimdi içeride ne var? bir bölü iki kök x y. O zaman önce onun türevini alacağım. Kökün türevi neydi? İçinin türevi. Bak x'e göre türev alıyorum. Yani y bölü iki kök kendisi. iki kök x y. Tamam mı? Bölü bir eksi kök içinde x y'nin karesinin karekökü olur. Çünkü arcsinüsün türevini alıyorum. Burada da işte düzeltme gerekiyorsa yapıp sonuca ulaşabiliriz. Diğer sorularda benzer şekilde yapılabilir arkadaşlar. Şimdi tabii arkadaşlar değişken sayısı iki ile sınırlı kalmak zorunda değil. ikiden fazla değişken de olabilir. Mesela bir W fonksiyonumuz üç değişkene bağlı olsun. O zaman da f'in x'e göre türevi, y'ye göre türevi, f'in x'e göre türevi, f'in y'ye göre türevi, f'in z'ye göre türevi kavramları oluşacak. Bir değişken daha eklersen bir de ona göre türev alırsın. Mesela şu örnekleri yapalım. Aşağıdaki ifadelerin birinci mertebeden kısmi türevlerini bulunuz. Yani şu yukarıda yazmış olduğum türevleri bulacağız. Mesela f'in x'e göre türevi nedir? Sadece x'e göre türev alacağım. iki x e üzeri y ln z. Değil mi? F'in y'ye göre türevini alırsam o da x kare değişmeyecek. E üzeri y ln z. Yani şunları sabit sayı gibi düşüneceğiz. F'in z'ye göre türevini almak istersem o da x kare e üzeri y bir bölü z olacaktır. Tamam mı? İşte mesela D'ye bakalım. O biraz karışık gözüküyor. D şurada.
Mesela f'in x'e göre türevi. Ne olacak? Birincinin türevi. Çarpım var çünkü orada. Bakın şöyle çizersem işte dört eksi x kare eksi y kare eksi z kare çarpı e üzeri eksi x y z. O zaman önce birincinin türevini alacağım. X'e göre nedir o? iki x çarpı ikinci. Artı sonra ikincinin türevi. Bunun türevi nasıldı? Üstünün türevi eksi y z, x'e göre alacağım, unutmayın. Çarpı kendisi. Tamam. Birincinin türevi çarpı ikinci yapmıştım. İkincinin türevi çarpı bir de birinci. Yani dört eksi x kare eksi z kare yazacağım. Tamam. Y'ye göre almak istersem şuraya yazayım. Y'ye göre almak istersem bu sefer eksi iki y çarpı e üzeri eksi x y z gelecek. Artı onun türevini alacağım. Yani eksi x z üzeri eksi y z çarpı birinci. Yani dört eksi x kare eksi y kare eksi z kare şeklinde e, oluyor. Yani üç değişkenli olması da çok büyük bir şey değiştirmiyor. Mantık aynısı arkadaşlar. Peki yüksek mertebeden kısmi türev kavramı nasıl olacak? Onu konuşalım biraz. Yüksek mertebeden kısmi türev. Yani ikinci mertebeden mesela. Şimdi biz bir z eşittir fxy fonksiyon aldığımızı düşünelim. Bunun birinci türevi neydi? İşte örneğin x'e göre df bölü dx'ti. Değil mi? Ve bunu fx'te göstermiştik. Şimdi bunun ikinci türevini almak istersek bunun ikinci türevi şöyle olacak. Bu ifadenin tekrar türevini alacağım. Tamam. Bu da ne yapacak? Bakın şöyle olacak. D kare f dx kare. Bu ikinci mertebeden türev demek. Ya da f x x. İşte üçüncü mertebe olursa e, d küp f dx küp olacak. N'inci mertebeden yazmak istersek dn f dx üzeri n şeklinde olacak. Tabi bu diğer gösterim e, n'inci mertebede çok kullanılmıyor. Yani böyle n tane x yazmak lazım ama o kullanılan bir gösterim değil. Aynı şekilde y olursa da yani y'ye göre türev almak istersek burası y olacak. Yani yüksek mertebeden türev almak istersek y, y, işte y kare, y, y, y üzeri n şeklinde olacak. Tamam mı? Y'ye göre türev almak istersek. Şimdi burada reelden farklı olarak şöyle bir durum oluşuyor. Karışık türevler dediğimiz bir durum. Karışık türevler. Nedir karışık türev? Yani f'in x'e göre türevini aldım. Bunun mesela bir de y'ye göre türevini alıyorum. Tamam mı? Dolayısıyla bu şöyle oluyor. D kare f dy dx. Yani önce x sonra y'ye göre türevini aldım. Tamam.
Ee, şu şekilde diğer gösterimle de şöyle göstereceğiz. F, X, Y. Önce X sonra Y'ye göre. Tersini yapmak istersek, yani önce Y sonra X'e göre almak istersek o zaman da d kare F dx dy ya da F Y X şeklinde olur. Bunlara karışık türevler diyoruz arkadaşlar. Bu karışık türevler genellikle birbirlerine eşit arkadaşlar. Bunların ne zaman eşit olacağını, hangi şartlarda eşit olacağını garanti eden şöyle bir teorem var bize söyleyen. Ee, F, Fxy ve Fx, Fy, Fxy, Fyx kısmi türevleri bir A B noktasını içeren açık bir bölge üzerinde, şöyle yapayım takibiniz kolay olsun. İçeren açık bir bölge üzerinde tanımlı iseler ve hepsi A B'de sürekli ise o zaman Fxy A B, Fyx A B'ye eşit oluyor. Yani normalde, yani bu da çok e, biraz uç bir e, şey oluyor. Yani karşı bir durum, teoreme uymayan bir durum. Biraz uç oluyor. Diyor ki bu türevler orada mevcut ve sürekli ise o zaman bu karışık türevler birbirlerine eşittir. Şimdi örnek üzerinde görelim gerçekten eşit çıkacak mı, çıkmayacak mı? Ne tür e, durumlar çıkacak ortaya. Örneğin işte f x y eşittir x kare y artı iki x y eksi on x artı beş y artı dört olsun mesela. Tamam. Şimdi bunun bütün kısmi türevlerini bulalım yüksek mertebeden. Şimdi f'in x'e göre türevi iki x y artı iki y eksi on. F'in x'e göre ikinci türevi bu kez ne olacak? Tekrar x'e göre türev alıyorum. iki y olacak. Bu kadar. Tamam. Ee, y'ye göre türeve bakalım. F'in y'ye göre türevi. Bu da x kare artı iki x artı beş olur. Bunun tekrar y'ye göre türevini alırsak sıfır çıkar. Tamam. Peki e, karışık türev alalım. Mesela d kare f dx dy. Yani önce y sonra x'e göre ya da sırayla gideceğimiz için dy dx olsun. Önce x sonra y'ye göre. Şimdi x'e göre türev alırsam yani şöyle olacak arkadaşlar. D bölü dy x'e göre türev alıyor, almıştım zaten. Tekrar yazmayayım. X'e göre türev almıştım. Şuydu. Bunun bir de y'ye göre türevini alacağım. Ne olacak bunun y'ye göre türevi? iki y artı iki olacak. Tamam. D kare f dx dy dersek bu kez de e, önce y'ye sonra x'e göre. Dolayısıyla bu bulduğumun bir de x'e göre türevini alacağım. O da iki x artı iki olarak bulunur. Arkadaşlar ikisi birbirlerine e, eşit çıkmadı.
Niye çıkmadı? Ters mi yaptık acaba? Şurada hata yapmışım. X'e göre türev aldığım için burası, pardon y'ye göre türev aldığım için iki x olacak. Heh. Eşitlik sağlandı. Bakın ikisi birbirine eşit. Genelde yani böyle eşit çıkıyor arkadaşlar. Bunu tabi artırabiliriz. Üçüncü mertebeden yüksek devam edebiliriz bu türevlere. İşte d küp diye veya u, x, y, z'leri sıralayabiliriz. Yani burada yapılacak şeyler hep birbirinin benzeridir. Sayının artması çok bir şeyi etkilemez. Mesela bu örnekte karışık türevleri bulun ve birbirlerine eşit olduğunu elde edin demiş. Ee, karışık türevleri önce bulacağım. Mesela A şıkkına bakayım. F'nin x'e göre türevini bulacağım önce. Nedir f'nin x'e göre türevi? Tabii şöyle de yapabilirsiniz. Yani bu gösterimi kullanmak zorunda değiliz. Bakın zaten soruda da o gösterimi kullanmış. Önce f'in x'e göre türevini alırım. X'e göre türev üç bölü üç x artı dört y. Sonra bir de bunun y'ye göre türevini alırım. Bunun y'ye göre türevi de e, ne olur arkadaşlar? Eksi on iki bölü üç x artı dört y'nin karesi olur. Tamam. Ee, bunu ters çevirirseniz hemen bu şekilde bulabilirsiniz. F'in y'ye göre türevini alıyorum. Bu da dört y bölü üç x artı dört y. Bunun da tekrar x'e göre türevini alırsam dört y değil dört olacak şurası. Heh. Tekrar x'e göre türevini alırsam e, eksi on iki bölü dört üç x artı dört y'nin karesi çıkar. Tamam. Yani birbirlerine eşit olarak bulundu. Peki mesela B'ye bakalım. B'de ne olacak? F'in x'e göre türevi. Nedir x'e göre türevi? E üzeri x artı ln y artı y bölü x. E bunun bir de y'ye göre türevini alacağım. bir bölü y artı bir bölü x çıkar. Şimdi f'in y'ye göre türevini alıyorum. F'in y'ye göre türevi de e, ne geliyor? X bölü y yok. Y'ye göre türev var. O zaman x bölü y x bölü y e, artı y bölü x. Tamam. F'in y'ye göre türevi. Sonra bunun da x'e göre türevini alacağım. Ee, yani f y x mi diyeyim? F y x. Bunu bir daha kontrol edeyim. Y'ye göre türevi bir bölü y gelecek. X bölü y buradan da bir şimdi y'ye göre türev alıyorum. Dolayısıyla orada ln x gelecek sadece. F'in y'ye göre türevi x bölü y, onu yazdık. X bölü y y'ye göre türev aldığım için ln x gelecek. Tamam. Şimdi bunu da tekrar x'e göre türevini alıyorum. bir bölü y artı bir bölü x eşit çıktı mı? Çıktı. O zaman şartımız sağlandı. Diğer örnekleri de siz çözün arkadaşlar.